Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle şey e, işte Minecraft'ın çakmasını oynayacağız. Kanala abone olun yazıyordum. Evet arkadaşlar, ilk facecam'li videom ve burada arkadaşım Emir şey videosunu hatırlarsınız ki vardı. Evet, bu videoda en son burada kalmıştık. O videoyu izlemeyenler izlesin. Minecraft ama beyaza dokunursam yasak videosunu yapacağım. Güzel bir abone olursa, abonemiz olursa. Ve ben en son köy arıyordum Emir.
Ha.
Hı hı. Ve bambu yerine geldim.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın.
Ay. Evet. İnşallah video tutar. Yüzüm böyle. Ee, kötü görünüyor olabilir mi? Kötü mü görünüyor la? Pandalar sataşalım mı?
Bir de beni göster oğlum, kendini göster.
Mi?
Aa, çok tatlı oğlum ya. Aa, çok tatlı, yapma yapma.
Oğlum neresi tatlı? Oğlum haydi altın şeyle vurdum, büyülerine bak. Kırılmazlık üç, servet üç. Buna da ölmüyorsan yani. Ay geçemiyorum. Şöyle dursun. Şöyle oynayalım.
Aynen. Ne yapıyorsun?
Ah, yağmacı kulesi mi şu?
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Dur bak Emir şurada. Yağmacı kulesi mi?
Ana yağmacı kulesine bir git bakayım.
Dur belki yağ ağaçtır. Şöyle ağaçlar.
Arkadaşlar eğer karnem iyi gelip babam bana direksiyon seti alacak, ben de artık videolar yapmaya başlayacağım. Kanal açarım belki babam izin verirse.
Arkadaşlar eğer bir hafta içerisinde iki yüz elli abone olursak ben de akıllı bileklik çekim videosu yapacağım da nasıl çıkacağım ya? Abi çıkamıyorum.
Çıkarayım mı ben ileride?
Dur ben çıkarırım. Abi yarım saat köy arayacağım.
Bakalım.
Dur ben videoyu durdurayım. Evet arkadaşlar, şimdi biz biraz gittik bakalım. Emir telefon ısındı ya. Neyse bir şey olmaz.
Bir gidelim şöyle bir.
Böyle gidelim. Biz bu arada arkadaşlar ee, şike yaptık. Yaratıcı moda geçtik ama ne gördüğümüzü söylemeyelim, onun yanına götürüyoruz değil mi Emir?
Evet.
Söyleme Emir harbi. Videoyu silerim.
Tamam. Adını unuttum zaten.
Adını ben de bilmiyorum.
Ama böyle şeyler var. Değişik. Çok korkunç.
Yara. Bir şeyler var böyle korkunç.
İçeride tuzaklar falan var. Adını unuttuk veya bilmiyor. Aha dur nerede? Abi akşam oldu ama ya.
Meşale yak.
Meşalem yok. Dur. Burada benim ha yatağım vardı. Ama ben bu arada kendime demir set ördüm ha. Onu da izlemediyseniz bu videoyu izleyin. Şey yapın. Ee, bu videoyu kesin atarım zaten. Ee, izleyin. O videoyu da izlemediyseniz. Çünkü daha anlam verici oluyor. Ha abi ben tipim çok kötü görünüyor ya.
Sanki benimki iyi görünüyor.
Seninki daha iyi. Burnuma bak kıpkırmızı. Bak bunlar sabahleyin bir şey yapmıyor. Allah!
Yürü git.
Yürü git.
Arı kovanı.
Boş ver uğraşmayalım.
<laughs>
Ha vurmuyor gene de. Haydi be ceber ceber ulan Fadime. Oğlum nerede? İlla yaratıcıya girelim haydi. Gözünüzün önünde. Yaratıcı, yaratıcıdaymışız.
Nerede o kule ya?
Dur iyice bir tepeye çıkayım. Dur la nerede yok olmuş.
Şuralarda bak. Olması lazım oralarda. Kanka arkana bak arkana. Arka, hay eğil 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 eğil. Şurada bir şey gördüm sanki. Bak şuralarda.
Böyle büyük olacak zaten. Aa gördüm. Bakın.
Göremiyorum.
Bak.
Ay gördüm. İn bakalım oraya.
Yanımıza arkadaşlar şike olacak ama yanımıza meşale alacağım ya. Bir şey olur mu? Şike der misiniz?
Aa, oklandık şu an.
Hı, oklanmadık.
Oklandık.
Hı, şur, şurada meşale alalım.
Dırrrr diye ses geldi.
Abi bir tane iskelet yapıyor. Abi parmağım gözüküyor ya. Bak kamera burada. Hmm, nerede meşale? Dur burada. Al meşaleyi. Hı. Şimdi içeride şey olduğu için çapamızı kuşanalım. Evet. Bu arada e, hayatta kalmaya da geçelim. Bak. Girişi gizli değişik. Buradan yüz... Aa, altmış dört tane var.
Şu meşaleden.
Ha burası pencereymiş. Neyse. Abi nereden giriş?
Giriş yapmıyorsun.
Heh. Abi, Allah.
Gel la gel. Allah.
Zombiler de.
Öleceğim öleceğim. Altın elmam var bu arada. Şuradan tavuk yiyelim. Burada çok güzel defineler de oluyor. Abi tavuk yedim ya. Zehirlendim. Çiğ tavuk ama. Hı.
<laughs> Korktun mu?
Uf. Uf. Ben aynen.
Meşale at.
Bak. E bak. Bak burada ip var, görüyor musunuz?
Hmm. Git bakayım.
Buradan bunu ateşliyor. Aa, olmaz. Buradan gideceğiz, bak izle. Bak. Baba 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 görüyor musun? Aha. Allah. Abi ne? Aa buradan da var. Vay baba baba baba. İçinde de son bir tane kalmış. Eğer var. İyi güzel mi Emir?
Eğer o şey ya atlara binmez.
Hı hı.
Ona basarsan ne olur?
Ok fırlatıyor işte, anladım. Sen. Aha bak burada şalterler malterler var. Uy bir yer açıldı. Nere açıldı?
Kanka gizli geçit gibi bir yer açılmıştı. Aa.
Eskat vardı zaten. Bir saniye, neresi açıldı arkadaşlar? Yorumlara yazın bakalım kaç dakika olmuş? yedi.
Kanka bir de şu tarafa git. Belki o taraftan bir.
Dur la, bir yer açılıyor. Dur şuradan geliyor ses. Abi şunu kır.
Kanka oradan bir şey var.
Ne?
Bak buradan böyle ilerliyor.
Redstone bu, redstone. Redstone. Artık vuramaz. Bunu da aldık. Artık vuramaz. Allah. Bunun içinde de kalmamış. Abi nereye açıldı?
Anlamadık ki.
Aynen. Ses geliyor bir tane. Bir saniye. Bir saniye de bir şey. Üf, telefon ısındı.
Bakayım. Oo.
Bir inşallah bir şey olmaz. Koy
Diye ses geliyor.
Giriyor adam. Ama nereye açıldı?
Kanka bir git şuradan git mesela. Şuradan git, bir yerlerden git. Dur. Ha oradan gizli geçitler oluyor bazen.
Hmm, yok. Bir yer açıldı. Nere açıldı? Harbi bir yer açıldı.
Arkadaşlar siz bize yazın. Yorumlarda.
Birisi geldi.
Dur la. Yüzüme tükürdün. Şaka yaptım, tükürmedim.
Eve geldi birisi.
Yok. Bir şey olmaz. Biz onu şabala indiririk.
Bu koydu.
Acaba deprem esnasında video çeker, videonun ortasında deprem olursa acaba ne yapacağım? Ha abi nereye açılıyor? Dur bak, sese bak.
Gel.
Arkadan geliyor. Dur. Tamam açıldı. Abi arkadan geliyor ses. Burası neresi? Dur. Kıralım. Birisi geldi harbi. Emir.
Hı.
Videoyu bir durdurup bakak mı?
Bak.
Bu ne? Ha bura mıydı?
Orası vardı zaten.
Yağmur yağıyor. Her yeri meşaleleyelim. Ama nere? Bunun bir sırrı olması gerek. Ay. Dur bir ya, video dursun.
Burada da
Evet arkadaşlar, bir babam gelmiş, bir şey yok. Abi. Ne olmuş ki? Şöyle hep meşale koyalım. Neyse çıkalım. Buradan pek de bir şey vermedi ki bize. Ama at görürsek iyi.
Şey bağlarız.
Eğri koyduk mu çok iyi. At arayalım şimdi. Video on, on üç ve on beş dakika arası olsun pardon. Aa kuş. Karga, papağan. Her neyse. Şöyle sıfırlayalım ki şike olmasın. İnşallah. dokuz tane kaldı.
Bir, iki, dokuz tane işte lazım olur belki.
Hı hı. At var mı at?
Arıyoruz işte. Allah.
Ne oldu?
Hiçbir.
Ay yan tutuyorum.
<laughs>
Ha ben çok fena kötü görünüyorum ya. Şu tipe bak ya. O burnuma bak. Şaşı gibi duruyorum.
Arkadaşlar okuldan geldik, bayağı bir yorulduk.
Evet, okul üniforması.
Bugün İngilizce hocası bizi sinir etti.
Hı hı. Allah hoca bize diyor ki okul kurallarını uyun. Oğlum biz bunları kaç yıl önce yaptık. Aa dur. Yerleri kırılsın. Kırıldı.
Ya sinir etti ya.
Vallahi ya.
Tuvalete gitmek için şey konuşun diyor.
Hı.
Belki konuşmak istemiyoruz.
Hı. Allah bizi sinir etti ya.
Hayır bir vesilesi.
Abi yeter ya, yeter yeter yeter.
Kuzeninden video çektin mi?
Kuzenimle video çektim de sonra sildim. O fantom çıksın mı? Dört gün boyunca uyumazsak fantom çıkıyor. Ama ben burada aha leopar.
Hadi.
Vahşi kedi bunlar. Bunlar balıkla mı besleniyor ne?
Atıver şunları sana.
Yok. Bir tane vuralım. Oy. Abi ya ne yapalım? Bir uyuyalım. Oh. Sonra bir tane at sahiplenelim kendimize. Kendimiz at aramayalım. Sonra da etrafa bakıyorum. Boğulmuşlar var. Hiçbir yerde at yok. Siz görüyorsanız söyleyin. Ben yaratıcıya girip at alacağım. At. İn. Şuradan şu at mı? Arı. Bu at. Şöyle güzel beyaz renk. Ama mor çıkıyor abi. Neyse.
Ters bindik.
Haydi güzel at. Ne adamsın.
Evet arkadaşlar, Emirhan Gül'ün evinde kedi var.
Değil mi? Yok ki.
Sizin evde kedi yok mu?
Yok.
Ben sesi geldi.
Boş ver, o altı komşular.
Şaka yapıyorum abi.
Eğrimizi de taktık. Oh. Hızlı da koşuyor ha.
Koş bakalım şu an.
Dur bak. Normal gidişi böyle. Hızlanalım. Dur hızla. Bu çok yavaş. Biraz ama hızlı. Neyse evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Kanalıma like atıp abone, bu tarz içeriklerden daha çok gelmesini istiyorsanız kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay. El sallayalım.
Hadi görüşürüz herkese.
Abone olun, adamsınız. Olmasanız da adamsınız.
Müslümanlar.